Yatırımcı Tom Lee C N B C röportajında iddialı açıklamalarda bulundu. Eski neslin kripto para ekosistemine adım atmasının önemli pozitif sonuçlar doğuracağını belirten Lee, Amerika'daki tüm servetin yüzde yetmiş altısı altmış beş yaş üstü insanlar tarafından kontrol ediliyor. Yani aslında Bitcoin'e yatırım yapma potansiyeli olan yüz trilyon dolarlık bir servet bulunuyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin en büyük bankası olan J P Morgan, blok zinciri tabanlı sanal dünya Decentraland'da bir salon açarak onu Metaverse'deki ilk büyük banka haline getirdi. J P Morgan tarafından yayınlanan raporda, Metaverse dünyasının gelecek yıllarda her sektörü etkileyeceğine dikkat çekilerek, yıllık bir trilyon doların üzerinde pazar fırsatı sunduğunun tahmin edildiği kaydedildi. Twitter'dan önemli kripto para adımı, sosyal medya devi Twitter, kripto para dünyasındaki varlığını büyütmek için önemli bir adım attı. Platform, blok zinciri teknolojisi, N F T ve Bitcoin gibi merkezi olarak yönetilmeyen kripto para birimlerini kullanmaya yönelik yeni yollar geliştirmek için Twitter Kripto adı verilen özel bir birim kurdu. Plan B Twitter'dan yaptığı açıklamada Bitcoin'in hem Stock to Flow modeline hem de logaritmik regresyona göre gelecek yılın sonuna kadar yüz bin dolara ulaşacağını ifade etti. İlk Metaverse birikim kartlarını oluşturan bir startup olan Mover, Twitter'dan yaptıkları bir paylaşım ile Shiba Inu'yu desteklediklerini kamuoyu ile paylaştı. Tesla C E O'su Elon Musk, uydu internet sağlayıcısı Starlink'in en büyük şaka coin olarak görülen Dogecoin'i kabul etmeye başlayabileceği yönünde bir sinyal verdi. Vestel, Metaverse'de ilk mağazasını açmaya hazırlanıyor. Şirket, sanal showroom projesini başlattı. Metaverse platformu The Sandbox, oyun devi Ubisoft ile ortaklık kurduğunu açıkladı. Ubisoft, The Sandbox içinde Metaverse sakinleri için bir dizi etkileşimli deneyim içeren kendi eğlence destinasyonunu kurmayı planlıyor. Ülkemizin en köklü takımlarından Galatasaray kripto para borsası Bitget ile anlaşma imzaladı. Galatasaray, küresel kripto para borsalarından biri olan Bitget ile iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonunun geri kalanı için sponsorluk anlaşması imzaladıklarını duyurdu. C-Rally kanalımızı izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.